Merhaba. Şimdiki uygulamamız yine sürtünme kaynak. Sürtünme kaynakla bu sefer alüminyum malzemeyle bakır malzemeyi tekrar ergime sıcaklıkları birbirinden farklı olan iki metalin tekrar kaynağını yapacağız. Daha önce titanyum ve bakırın, çelik ve bakırın uygulamalarını yapmıştık. Bu sefer de alüminyum ve bakır parçaların birbirlerine kaynamasını yapacağız. Daha önceki uygulamalarda anlattığımız gibi parçaların birbirlerine sorunsuz ve sağlıklı bir şekilde kaynamaları için yüzeylerinin pürüzsüz ve düz olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun için alın tornalama işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bir alüminyum. Alüminyum parçanın yüzeyini şu şekilde pürüzsüz bir şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde olursa kaynama sağlıklı olmaz ve bu kaynak herhangi bir darbede kırılabilir. Bu şekilde olması gerekiyor. Unutmayın arkadaşlar. Sert mi bakır mı titanyum yapacağız?
Bu hangisidir?
Titanyumdur. Bakır. Alüminyum bakır mı yapacağız?
Nerede? Bakır nerede?
Bakır yok.
Ali bakır alüminyum.
Yani bakır yok. Durdur abi.
Yara bandı ver bana oradan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu metal alüminyum, bu da bakır.
Bu yara bandı var.
Şimdi bakırın yüzeyini görüyorsunuz. Bu hassas bir kesimle yapılmış ama yine de yüzeyinin iki yüzey arasındaki farkı görmeniz için yüzeyinin alüminyumun az önce nasıl alın tornalama işlemi gerçekleştirdiysek bakırın da aynı şekilde alın tornalama işlemini gerçekleştirmek zorundayız. Eğer ki kaynağın sağlıklı bir şekilde olmasını istiyorsak.
Sadece tedavi.
Evet, şimdi malzememizi bağladık arkadaşlar. Bu sefer bakır metalinin alın tornalama işlemini gerçekleştiriyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, onu da hızlı bir şekilde hemen yaptık. Arkadaşlar böyle görmeniz için kamera tekrar gösteriyorum, yansıtıyorum. İki yüzeyi tekrar gösteriyoruz. İki yüzeyde gördüğünüz gibi hatasız ve pürüzsüz bir şekilde olmak zorunda. Şimdi Önce fark etmiyor gerçi de alüminyum parçamın boy uzunluğu biraz daha fazla olduğu için alüminyum parçamı torna aynama bağlıyorum. Arkadaşlar, yüksek ısı altında kaynama olduğu için torna ayaklarında da belli mesafelerde ısı oluyor. Bu ısının ayaklarını gevşetmemesi için sıkma işleminizin biraz daha kuvvetli olması gerekiyor. Şöyle biraz kuvvet göstermeniz gerekiyor. Şimdi tekrar geliyoruz. Punta mesafesini arkadaşlar mümkün mertebede kısa tutmaya çalışın. Çünkü kısa tutarsanız parçanın yalpalanma toleransını azaltırsınız. Bu da size daha sağlıklı bir iş çıkarma imkanı sağlar. Şimdi arkadaşlar, daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi şu eksenlerin birbirine dik olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hatasız bir kaynak olması için parçamızı birbirine dik eksende birleştirdikten sonra ayar vidalarımızı ona göre sıkıyoruz arkadaşlar. Bizim kendi... Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi ilk başta yalpa yapacak. Bu yalpayı engellemek için ben spot ayarıyla katerliği kullanıyorum. Ve yalpanın oluşmasına izin vermiyorum. Şu an alüminyum ve bakırın nasıl birbirine sürtünme kaynağıyla kaynadığını görmüş oluyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar, yüzeyler pürüzsüz olduğu için birbiriyle temas halindeler. Sürtünmeden dolayı yüzeylerden kopma bir miktar oluyor arkadaşlar. O da doğal bir sonuç zaten.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş kaynak oluyor. Biz buradan daha önce tecrübe ettiğimiz için görebiliyoruz ama.